Şöyle şey de boydan da çek.
Kovan deliğinin girişindeki duruşları, hareketleri bize kovanın o anki durumuyla ilgili ip önünde kalabalık var mı? Onlar ne için bekliyorlar? Boşta bekleyenler var mı? Bunların hepsi tecrübeyle tabii olacak. İş olsun diye yapılacak bir iş değil. Hayvancılığın hiçbiri değil. Bu hiç değil. Yani bunu gerçekten severek, sayarak yapmak gerekiyor ki o karşılıklı diyaloğu kurmak gerekiyor. Köşesinden biraz daha sıkıyoruz. Tamam. Var ses. Rahat rahat. Bu varroa ilacı emdirilmiş bir karton varroa için. Arıların direkt üstüne vermiyoruz dumanı. Bakın ne kadar sakiniz, onlar da sakinler. Bu kadar kalabalık olmamıza rağmen.
Hobi olarak devam eden bir çalışmaydı. Bunu hobi olarak başlayıp daha ileriye taşıyan arkadaşlarımız oldu. Hayatları değişti. Çünkü bu ülkede en önemli konu üretmek. Ürettikçe insan o mahsulü, o ürünü aldıkça daha da mutlu oluyor. O açıdan bu konuda pandemi döneminde biraz ara versek de bundan sonra hızımız devam edecek. Şu anda gördüğünüz tüm çalışmayı Bornova Belediyesi'nde Tarım Müdürlüğümüz tarafından sevgili Hasan Çimen ve ekibine burada teşekkür ediyorum. Bornova Belediyesi
Yeteri kadar arı var. Neden? Yukarıya kadar arı popülasyonu şey yapmış durumda. Basıyor yani arıcı deyimiyle arı basıyor. O arıya hani teşvik şurubu vereceğiz ya. Teşvik şurubunu bunun içine koyuyoruz. Kolay yoldan. Kovan 5 çıtaya daraldığı için biz kovanın duvarını ona yanaştırıyoruz ki üşümesin arı.
Buraya gerisi koymaya gerek yok.
Dolu, Tabii dolu bir kovanda olduğunu hissetsin.
Evet.
Döndüreceğim. Bakın.
Gel, gel.
Bakın larvalar var burada.
Beyaz içinde,
Beyaz içinde bak yuvarlak.
Durun da görelim biraz.
Bakın yuvarlak larvalar.
Şu kırılmasın abi içinde petek arasıymış. Okey. Peteğe koyduğumuz şey.
Kadınlar tanınmıyor abi. Hepsi gizledi kendini.
<laughs> Güldürme.